İstemiyorsan gideriz.
Hayır, bekleyeceğim.
Timur'la nişanlanmam için beni sen cesaretlendirmiştin, hatırlıyor musun?
Ya evet ama siz ikiniz karar vermişsiniz.
Hayır. Sen yapma deseydin ben hemen vazgeçerdim. Ama demedin. Öyle değil mi?
Duygularımdan emin değildim.
Timur'la mutlu olmak hem çok kolay hem de çok zordur. Ama biz çok iyi anlaşırız. Onun yaptığı şakalar, küçük oyunlar sayesinde her gün ölümü düşünmekten kurtuldum ben. Sana deli gibi aşıkken bile bana hayatın ne kadar kıymetli olduğunu gösterdi.
Bir dakika. Sen yani...
İyiyim şimdi. Tedavi de sonuç veriyor. Ama o zor zamanlarımda Timur hep yanımdaydı.
Ben bilmiyordum. Timur da hiç bahsetmedi. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol. Geçiyor zaten. <laughs> Ondan gördüğüm dostluğu ben kimseden görmedim Mine. Timur çok özel bir insan. Birine bağlandı mı da kolay kolay vazgeçmez. Sana ne kadar aşık olduğu da belli.
Teşekkür ederiz.
Niye çağırdı o zaman? Madem gelmeyecekti niye çağırdı?
Ama sen kimden bahsediyorsun? Ben anlamıyorum ki hiç. Kimi bekledik? Kim gelmedi?
Boş ver. Artık önemi yok zaten.
Merhaba. Bir davete falan mı gidiyorsun? Bu ne şıklık böyle?
Yo. Yeni işe başlıyorum da özendim biraz.
İşe mi?
Hı. Yannis'in tavernasında orada çalışacağım artık.
Tavarna mı?
Evet.
Neden? Nereden çıktı bu?
Öyle gerekiyordu, öyle oldu Turan.
Bu saatte.
Ben çok geç kaldım. Müsaadenle Turan.
Erdal artık var ya alışverişe çıkmak falan yok.
Neden ya? Ne güzel ciciler aldık işte.
Ya ne cicisi Erdal? Gitti mağazadaki mavilerin hepsini aldın.
E ne yani Funda, oğlum pembe mi giysin?
Ne oldu ya? Ne oldu Erdal? Kızın olacak senin. Ay sen böyle bir adam mısın ya?
Nasıl bir adam mıyım Fundam ben? Ha, nasıl bir adam mıyım? Oğlum olsun istiyorum. Baba oğul çok iyi anlaşırız onunla. Beraber takılırız, birbirimizi anlarız. Hem ne bileyim derdi yok, tasası yok. Atıyorum çişi mi geldi? Çıkarsın eşek, sulasın çiçekleri.
Ee, çüş Erdal yani. Hakikaten çüş.
Ya ne çüşü ya Fundam, ne çüşü? Sen kız çocuk ne kadar zahmet, ne kadar derdi var. Senin haberin var mı? Bak o, o kız büyüyecek, serpilecek. İti köpeği kızın peşinde. Olmaz öyle bir şey. Kızımız oğlan istiyorum ben.
Kızın olacak Erdal.
Oğlum olacak benim.
Kızın olacak.
O, oy oğlum benim.
Kızın olacak. Kızın olacak.
Oğlum olacak. Oğlum olacak. Oğlum olacak. Oğlum olacak.
Çocukluğumdan beri burada oturuyoruz.
Hmm.
İstersen buralardan bir yerden bir ev tutarız biz de.
Olur.
Oğlum olacak.
Kızın olacak Erdal.
Oğlum olacak. Oğlum olacak.
Aa kızın olacak.
Oğlum olacak. Oğlum olacak. Oğlum olacak.
Erdal gördük gördük.
Oğlum olacak. Oğlum olacak.
Kardeşimle yengem. Kızın olacak Erdal.
Ben gideyim mi hemen?
Oğlum olacak. Oğlum olacak. Oğlum olacak. Oğlum olacak.
İyi olur.
Oğlum olacak.
Tamam.
Oğlum olacak.
Kızını gördük yani.
Oğlum olacak. Oğlum olacak. Bana ne, bana ne?
Aa hayret bir şey.
Ben kusayım sen ye.
Aa abla.
Ben kusayım. Aa, abla.
Aa eve gidiyorduk biz de.
Aferin anneciğim, teşekkür ederim. Ama bununla yapamam ki ben bunu. Buraya koyuyorum.
Ne yap diyor sana?
Kepçeyi uzatıyor bana.
Bence sen onun dediğini yap.
Çok kötüsün Timur. Öyle deme. Artık bir şeyler yapabiliyorum. Eskisi gibi değil.
Börek yaptın mı? Hamuru hazır alsaydın.
Tamam. Akşama gel börek de yapacağım. Göreceksin.
Hoş geldin kızım.
Merhaba.
Merve ne oldu kızım, iyi misin?
Merve mi keyifsiz? Niye?
Yok bir şey. Yürüdüm biraz sadece.
Bir şeyim yok diyor. Yanlış anladım herhalde.
Tamam ararım ben onu sonra.
Gelirken bir şey alayım mı?
Yok alma. Vaktinde gel yeter. Hadi tamam kapat.
E dur, ne güzel konuşuyorduk işte.
Çok kötüsün. Yetiştiremeyeyim diye yapıyorsun değil mi? Ama yemezler. Bir buçuk saat sonra buradasın. Sofradayız tamam mı?
Mine,
Efendim?
seni çok seviyorum.
Hmm, ben de seni seviyorum.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Anneciğim o limon sıkacağı biliyor musun? Öyle durduğuna bakma yani.
Merveciğim, neyin var senin?
Bir şeyim yok.
Bilmiyorum yani. Sanki. Bir bak bakayım bana.
Ayten abla yalnız bırakır mısın lütfen?
Hmm, tabii canım. Şimdi buldum ben mevzuyu. Karısı hamile olan adamların neden kilo aldığını ben şimdi anladım.
Niye?
Sen şimdi homilde gırtlak böyle sürekli yiyorsun ya. E ben irademe hakim olamıyorum senin karşında. Ben de seninle beraber yiyorum, şişiyorum ondan sonra.
Aman Erdal. Olma. Doğumdan sonra birlikte rejime gireriz.
Hı. Doğumdan sonra. Doğumdan önce beraber yeriz. Beraber şişeriz. Doğumdan sonra beraber rejime gireriz. İstiyorsan doğuma da beraber girelim.
Erdal.
Hı.
Gerçekten mi?
Ne gerçekten mi?
Ay ne iyi olur, ben böyle senin ellerini sıkı sıkı tutarım.
Aa, ma <laughs> manyağa bak, atladım bayağı. Kadına bak ya. Ya ben seninle beraber doğuma, doğuma girer miyim? Deli misin sen ya?
Niye?
Mm-mm.
Şimdi bütün ünlülerin kocaları giriyor doğuma. Sonra çıkınca da güzel güzel anlatıyorlar.
Sevgilim onlar bayağı bildiğin ünlü. Onların hepsi böyle girer doğuma, anlatır da sonra.
Ne haber oğlum?
İyiyim baba, hoş geldin. Ba- baba tam zamanında geldin. Yoksa biz bu Funda'yla evi yiyecektik vallahi, halimize bak.
Annen işe başlamış.
Ha evet ya baba. Ya hiç sorma, annem artık hiç söz dinlemiyor baba. Bu gitmiş e, şeyde işe başlamış işte.
Tavernada biliyoruz.
Bu benzinlikte dedi çok toz duman yutuyorum dedi. Burası da temiz bir yer dedi, güzelmiş. Hem de tanıdığın yeriymiş işte.
Yannis'in tavernasında işe başlamış. Biliyorum.
E, taverna baba.
Ne atsa işte canım. Neredeymiş bu Yannis Bey'in tavernası? Ha? Biliyor musun sen?
E, evet biliyorum. Yani annem tarif etti bana onu.
Hı?
Sen burada otur bakalım.
Buraya babam oturdu.
Tamam, o zaman sen de oraya otur. Geldi. Koş.
Oğlum. Aslan oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Gel öpeyim. Ne haber canım?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Geç mi kaldım?
Hayır, tam vaktinde geldim.
Oh ne güzel. Aslan oğlum, yakışıklı oğlum. Gel şöyle oturalım. Neler hazırladı anne bakayım bugün? Güzel yemekler yaptı mı?
Ben yap.
Aşk olsun oğlum. Anne o kadar uğraştı ya.
Sen de yardım ettin mi anneye?
Etti.
Evet.
Aslan oğlum benim.
Alo.
Beni sen ihbar ettin değil mi?
Polise yerim sen söyledin.
Derin. Neredesin sen?
Dışarıdayım canım. Öyle kolay değil beni bitirmek.
Allah kahretsin, nasıl kaçtın sen?
Seni mahvedeceğim Sinan. Sana öyle bir bedel ödeteceğim ki neye uğradığını şaşıracaksın.
Alo.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim, yok bir şey.
Sağ ol.
Gelsene.
Emin misin?
Gelsene, kapıda durma öyle.
Peki.
İşte burası benim evim. Yani evimiz.
Evini seviyorsun.
Küçükken de benim